Evet arkadaşlar merhaba. 24 Haziran 2021 Perşembe günü İzmir at yarışlarında tekrar beraberiz. Şirinyer Hipodromu'ndaki at yarışlarında. 7 koşulu bir program var bugün arkadaşlar. Akşam programı tabii. Saat 7'de başlıyor. Ve 9.30'da da sona eriyor program. Bu 7 koşulu programda bir tane altılı ganyan var. Şimdi hızlı bir şekilde tahminlerimizi hemen sizlere verelim. İkinci koşuyla başlıyor altılı ganyan. Evet, tam 12 tane safkan var. Handikap 16 bir mücadele. 4 yaşlı Araplar 1800 metre çim piste çıkacaklar. Duyduğumuza göre İzmir bayağı bir sıcakmış ve herhangi bir yağmur da yok. O yüzden herhangi bir çim pist değişikliği de olacağını düşünmüyoruz bu şartlarda tabii ki. Evet, burada 12 tane safkan içerisinde 5 tane safkana yer veriyoruz arkadaşlar. Dün İstanbul'da teklerimiz de geldi. Az verdi altılar ama olsun, önemli değil. Gördüğünüz gibi başarı grafiğimiz delikanlı gibi koştuklarında daima sabit arkadaşlar. Ona göre çalışmalarımız da devam ediyor. Evet, 5 tane at dedik burada. İlk atımız 1 numaralı Kenanlı diyoruz. Burada Mertcan Akın'la 5 numaralı Kral Çeko diyoruz. Emre Aktuğ'yla, Erhan Aktuğ'yla. 7 numaralı Dimaskaya diyoruz. Kaan Can Gökçe ile. 4 numaralı Sümerhan diyoruz. Görkem Özçelik'le Yaşarcık yavrusu arkadaşlar. Mesafe uzun gelmezse bu Yaşarcıklar 1400 metre ve altında mutlak düzeyde kısa mesafelerde kuponlarınız olması lazım. Bazen 1600-1800'de kaldırıyorlar arkadaşlar. Evet, Sümerhan dedik ve son atımız 3 numaralı Milasberg diyoruz. Burada jockey Muharrem Ok'la. Burayı 1, 5, 7, 4 ve 3 şeklinde tam 5 tane safkanla geçiyoruz İzmir'de arkadaşlar. Evet, böyle tatlı sürprizlerin olabileceği bir gün olabilir bugün İzmir'de. Altılı Ganyan ikinci ayağındayız. Üçüncü koşudayız. Birinci 45.500 lira ikramiye var. Handikap 14, 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum piste çıkacaklar. 14 tane safkan var. Bu 14 tane safkan içerisinde 4 tane safkana yer veriyoruz. İlk atımız 3 numaralı Onur diyoruz Muhammed Mir Bilgin'le. İkinci atımız 4 numaralı Santorini Girl diyoruz. Onur Yıldız'la ve 8 numaralı Lider diyoruz Nevzat Avcı'yla. 9 numaralı Bamboleo Atakan Cem Dağdeviren'le. Artık bu yani 26 gün, yaklaşık bir ay geçti. Kendine gelmiştir arkadaşlar. Gücünü toplamıştır. Çok güzel bir yarış bekliyoruz bu safkandan.
Ve burayı 3, 4, 8, 9 şeklinde bomboş koşan bu Bamboleo da bizim harbi bambomuz. <laughs> Bombomuz. Bambo A'da O'nu değiştirdik. Evet. 3, 4, 8, 9 olarak geçtik ikinci ayağa. Dördüncü koşudayız. Saat 8'de şartlı 3, 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanları İzmir'de kum piste çıkacaklar. 1400 metre kum piste çıkıyorlar. Evet, burada 12 tane safkan start oluyor. Bu 12 tane safkanın da 4 tanesine biz yer verdik. İlk atımız 3 numaralı Luke Star diyoruz Kaan Can Gökçe ile. İkinci atımız 8 numaralı Dembe. Muhammed Mir Bilgin'le. Bugün bu Muhammed Mir Bilgin denen apranti arkadaştan en azından bir koşu bekliyoruz arkadaşlar. Burada 8 numara Dembe ikinci atımız ön planda görüyoruz. İyi bir koşu çıkartmasını bekliyoruz arkadaşlar. Altını çiziyoruz. 5 numaralı Güçlü Kız Nevzat Avcı'yla 3. atımız ve 9 numaralı Lion Efe Sinan Özen'le. Artık burada bu tabii gözümüzün içine bakıyor ama handikap puanı her ne kadar düşük olsa da esas sorun 328 gün olması. Ama buna rağmen arkadaşlar yazmıyoruz bazen. Bunu bahane ediyoruz ama aslında yanlış oluyor. At çalışmasını yapmışsa çıkıyor, geliyor. 328 gün evvel ikinci, üçüncü olan bir safkan 328 gün sonra da ikinci, üçüncü, birinci olur. O yüzden burayı 3, 8, 5, 9 şeklinde geçiyoruz. Burada normalde bu Alican İnci bilmeseydi arkadaşlar yok oldu bu. Yani bunun bir sorunu falan mı var bu çocukcağızın acaba? Hiçbir şey yapamıyor. My Little Knight de iyi bir safkan normal şartlar altında. Ekürisi de süper. Ama bu arkadaş bindiği için resmen yazmadık biz bunu. Hani yeri olanlar onu da düşünebilirler tabii. Burayı 3, 8, 5, 9 şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda 7 numaralı bizim tuttuğumuz bir at. Yani bu ayağı çok at yazmak isteyenler 7'yi ve 1'i de ekstradan düşünebilirler. 3, 8, 5, 9 bizim sıralamamız. Evet, şimdi arkadaşlar 5. koşudayız. Altılı Ganyan'ın 4. ayağındayız yani. Şartlı 4 bir mücadele. 3 yaşlı İngiliz safkanları 1300 metre çim piste çıkacaklar. 11 tane safkan burada start oluyor. Evet, burada da bu 11 atın 4'üne verdik yer. 6 numaralı Ravello diyoruz Ali Alpagut'la. 3 numaralı Dark Runner diyoruz Muhammed Mir Bilgin'le. 4 numaralı Fear Nothing diyoruz Barış Kurdu'yla.
Ve 2 numaralı Dancing Adler diyoruz Kadir Tokaçoğlu'yla. 6, 3, 4 ve 2 şeklinde burayı tam 4 tane safkanla geçtik mi yeterli oluyor arkadaşlar. Şu Ayvalık Ateşi'ni de takibi alın. Bakalım nasıl bir koşu çıkartacak. Çünkü 1-2 koşu sonra potayı geçerken görebiliriz bu safkanı. Evet, 6. koşu burada tabela ayağındayız. Maiden bir koşu. Akşam saat 9'da 2 yaşlı İngilizler çıkacaklar. 1200 metreye. Tabi burada koşan at da var, koşmayan da var iki tane. Bizim burada bir tane tekimiz var. O da 5 numaralı oğlu Mutkun Atakan Cem Dağdeviren'le günün bankosu arkadaşlar. Her ne kadar burada büyük ihtimalle Invisible Sun yavrusu bu So Gifted AGF oranı yüksek çıkacaktır. Muhtemelen. Bu bizi bağlamaz. 5 numaralı oğlu Mutkun günün bankosu. Son ayaktayız. 7. koşu. Handikap 15. 3 yaşlı İngiliz safkanları 2100 metre kum piste çıkacaklar İzmir kumlarına. Evet, tam 14 tane safkan var arkadaşlar. Bu 14 safkan içerisinde 4 tane ata biz yer verdik. Yeterli görüyoruz. 1 numaralı Adahan diyoruz Barış Kurdu'yla. Bakalım nasıl bir film çevirecek gene. 3 numaralı Billy Kid Kadir Tokaçoğlu'yla. 4 numaralı Orijinal Nevzat Avcı'yla ve 9 numaralı Sofyalı Mertcan Çelik'le arkadaşlar. Muhtemelen bu 9 numaralı çok iyi bir koşu çıkaracak. Mertcan Çelik'in en böyle sevdiği tarzda koşu bunlar zaten. Her şeyiyle 10 numara 10'a uymuş. 9 numaralı Sofyalı. 10 numaralı Hollywood Girl de iyi aslında ama burası değil onun yeri. Evet, 1, 3, 4, 9 diyoruz. 1, 3, 4, 9, 4 tane safkan burası için yeterli oluyor arkadaşlar. Evet. İzmir'de böyle dar gibi gözüken aslında çok tatlı bir program var. Güzel harçlık çıkabilir birçok kişi arkadaşlar. İnşallah paraya en ihtiyacı olan kişilere en kısa sürede tutturmasını dileriz. Tüm bu şablonlarımıza www.maxsporttahmin.com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bazen liste sorunu yaşıyoruz. Geç olabiliyor ama bir şekilde sonradan giriliyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde TJK at yarışları, yurt dışı at yarışları, futbol tahminlerimizi oradan rahatlıkla takip edebilirsiniz. YouTube ve buradaki web sitemiz birbirine bağlı arkadaşlar. Hem YouTube hem buradan takip etme imkanınız var. Evet, İzmir'le ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Güzel bir kurguyla biz inanıyoruz ki bugün birçok üyemiz, birçok yarışsever arkadaşımız, dostumuz, bizi izleyen, takip eden kazanacaktır diye düşünüyoruz. Ve tüm dostlarımıza buradan selam ediyoruz ve bol şans diyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.